Bugün tam 160 yıllık ama sanki dün yazılmış gibi güncel bir oyundan, Şair Evlenmesi'nden bahsedeceğiz. Bu oyun, Türk tiyatrosunun bütün gidişatını değiştiren, kahkahaların ardına gizlenmiş sessiz bir devrimin hikayesi.
Şöyle bir an için düşünün, hayatınızın en önemli günü, düğün geceniz. Aylardır bu anı beklemişsiniz, her şeyi en ince ayrıntısına kadar planlamışsınız. Ve tam o anda, hayatınızın en mutlu anı olması gereken o anda korkunç bir şekilde kandırıldığınızı anlıyorsunuz. İşte bu şok anı İbrahim Şinasi'nin Şair Evlenmesi oyununun tam da kalbinde yer alan o büyük krizi ateşliyor. Yüzeyde basit bir komedi gibi görünüyor olabilir ama aslında çok daha derinlere iniyoruz.
Tanıştırayım, kahramanımız Müştak Bey. Kendisi 1860'ların İstanbul'unda yaşayan, batılı fikirlere açık, ilerici, biraz da romantik ve saf bir şair, aşık olduğu kadınla, yani Kumru Hanım'la evlenmenin tatlı heyecanı içinde.
Ve işte o an, o meşhur duvak kalkar ve felaket. Bütün oyunun fitilini ateşleyen aldatmaca tam da o anda ortaya çıkıyor. Müştak Bey, sevdiği kadın yerine onun evde kalmış, yaşça büyük ve pek de çekici olmayan ablası Sakine Hanım'la evlendirildiğini fark ediyor.
Peki bu komik karışıklık sadece bizi güldürmek için mi var? Elbette hayır. Şimdi gelin perdenin arkasına geçelim ve bu oyunun neden vicdanlı bir komedi olarak anıldığına, yani içinde taşıdığı o derin sosyal mesajlara bakalım. Çünkü Şinasi'nin kalemi güldürürken düşündürmek için yazıyordu.
Şinasi için komedi aslında bir nevi Truva atıydı. Dönemin toplumuna en sert eleştirileri kahkahaların içine gizleyerek sunuyordu. Bu oyun eğlenceli bir ambalaja sarılmış bir manifestoydu adeta. Her espri aslında kanayan bir yaraya dokunuyordu.
Şinasi'nin eleştiri oklarının hedefi çok netti. Gençlerin fikri sorulmadan yapılan görücü usulü evlilikler, bireyin hayatını esir alan o meşhur mahalle baskısı ve dedikodu, para için her şeyi yapabilecek imam gibi yozlaşmış karakterler ve tabii ki eski ile yeni arasındaki o büyük çatışma. Hepsi bu oyunun içindeydi.
Şimdi sahneye karakterleri alalım. Çünkü Şinasi'nin dehası burada da kendini gösteriyor. O sahneye sadece birer kişi çıkarmıyor. Toplumun farklı yüzlerini temsil eden sembolik tipler, yani arketipler yaratıyor. Gelin bu tekniği ne kadar zekice kullandığına bir bakalım.
Bizim geleneksel orta oyununu veya Karagöz'ü düşünün. Bir karakterin adını duyduğunuzda onun nasıl biri olduğunu hemen anlarsınız, değil mi? İşte Şinasi tam da bu halk tiyatrosu geleneğinden ilham alıyor. Karakterlerine öyle isimler veriyor ki adı adeta karakterin bir özeti gibi oluyor.
Şinasi'nin dehası işte burada. Bakın, karakterlerin isimleri asla tesadüf değil. Aşık şairin adı özlem duyan anlamına gelen Müştak. Ona akıl veren bilge dostunun adı Hikmet. Yozlaşmış, sürekli boş laf yapan imamın adı ne? Ebül Laklaka, yani gevezelik babası. Her isim karakterin bütün kişiliğini tek kelimeyle özetliyor.
Edebiyat tarihçimiz Ahmet Hamdi Tanpınar'ın da dediği gibi Şinasi köklerinden kopmuyor. Batı'yı körü körüne taklit etmek yerine kendi toprağının hikayelerinden, meddahtan, orta oyunundan besleniyor ve bunu batılı, modern bir formda birleştirerek tam da bize ait yepyeni bir tiyatro dili yaratıyor.
Peki bu kısacık, tek perdeli oyun nasıl oluyor da Türk edebiyatı için bu kadar devasa bir adıma dönüşüyor? İşte kilit tarih 1860. Bu sadece bir yıl değil, adeta bir milat. Çünkü Şair Evlenmesi ilk defa bir tiyatro sahnesinde değil, Şinasi'nin kendi kurduğu ilk özel Türk gazetesi olan Tercüman-ı Ahval'in sayfalarında yayımlandı. Düşünsenize, bir tiyatro oyununu gazeteden okumak. Bu bile o dönem için ne kadar devrimci bir hareket.
İşte bu karşılaştırma aslında bir zihniyet devrimini gözler önüne seriyor. O güne kadar tiyatromuz büyük ölçüde doğaçlamaya dayanıyordu. Yazılı bir metin yoktu. Amaç eğlendirmekti. Şinasi ise eline kalemi alıp başı, sonu belli, her diyaloğu özenle yazılmış, sosyal bir derdi olan ilk özgün Türkçe oyunu yarattı. Artık tiyatro sadece eğlence değil, bir eleştiri aracıydı. Peki bu kadar önemli bir eserin arkasındaki bu dahi kimdi? Gelin yazar İbrahim Şinasi'nin hayatına biraz daha yakından bakalım.
Şinasi'nin hayat hikayesi gerçekten de çok etkileyici. Devlet onu maliye okusun diye Paris'e yolluyor, oysa kendini edebiyata ve dile adıyor. Döndüğünde Türkiye'nin ilk özel gazetesini kuruyor, sonra tekrar Paris'e gidip hayatının en büyük projesine, devasa bir Osmanlı sözlüğüne başlıyor. Son yıllarını İstanbul'da neredeyse tamamen yalnız ve yoksulluk içinde bu eserine adıyor ve maalesef sadece 45 yaşındayken sözlüğünü tamamlayamadan hayata veda ediyor. Biyografisini yazanlardan biri onun hakkında inanılmaz bir detay veriyor. Diyor ki, kelimelerle olan ilişkisi paranoya sınırında bir titizlik içeriyormuş. İşte bu özellik onun hem ne kadar parlak bir dahi olduğunu hem de neden bu kadar yalnız bir hayat sürdüğünü çok güzel özetliyor. Eserlerindeki o kusursuz yapı belki de bu takıntılı dehadan geliyordu.
Yani şunu unutmamak gerek, Şinasi'nin edebi yenilikleri asla kişisel bir heves değildi. O, Tanzimat Reform döneminin en önemli figürlerinden biriydi ve kalemini millet, ilerleme, hürriyet gibi yepyeni fikirleri savunmak için bir araç olarak görüyordu.
Özetle, Şair evlenmesine baktığımızda gördüğümüz şey ilk bakışta basit bir komedi olsa da aslında Türk sahnesine devrimci fikirleri kahkahalarla sokan paha biçilmez bir kültür anıtıdır. Ve bitirirken aklımıza şu soru takılıyor. Acaba günümüzde izleyip güldüğümüz hangi basit komediler, filmler ya da diziler tıpkı Şinasi'nin 160 yıl önce yaptığı gibi bizim düşünce yapımıza gizliden gizliye meydan okuyor olabilir? Üzerine düşünmeye değer değil mi?